Memur ve memur emeklileri önümüzdeki yıl yapılacak zam oranına odaklandı. Toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Önümüzdeki hafta ikinci zam teklifinin yapılması bekleniyor. Ayrıntılar Filiz Uçan Savaş'ta.
Can Akanar, milyonlarca memur ve memur emeklisi elbette ki 2026 ve 27 yıllarında alacakları aslında zam oranını merak ediyor. Bu kapsamda 1 Ağustos'ta görüşmeler başlamıştı ve Ağustos sonuna kadar da resmi takvime göre tamamlanması gerekiyor. İlk teklif aslında 12 Ağustos'ta yapılmıştı kamu işveren heyeti tarafından ve ilk teklifte de 2026 yılının ilk 6 ay için %10, ikinci 6 ay için %6'lık bir zam teklifi sunulmuştu. 2027 yılı içinse ilk 6 ayda %4 ve ikinci 6 ayda da yine %4'lük bir zam teklifi sunulmuştu. Tabii bu teklif masada memur ve emeklilerini temsil eden yetkili konfederasyon olarak Memur Sen var biliyorsunuz masada. Memur Sen tarafından da bu teklif yeterli görülmedi ve bu yüzden de taraflar arasında bir uzlaşı sağlanamadı. Şimdi aslında kamu tarafından, yani hükümet tarafından ikinci bir teklif bekleniyor. Aslında resmi takvime baktığımız zaman 14-19 Ağustos'a kadar sürecin aslında tamamlanmış olması gerekiyor. Teklifin en azından bu sürece kadar verilmiş olması ve bu verilen teklifle birlikte bir uzlaşı sağlanıp sağlanamadığı kararlaştırması gerekiyor. Resmi takvime göre eğer 19 Ağustos'a kadar süreç tamamlanamazsa ve ikinci bir teklif verildikten sonra yine taraflar arasında bir uzlaşı olmazsa bu kez sürece kamu hakem heyeti girmiş olacak. Peki bu kamu hakem heyeti kimdir onu söyleyelim öncelikle. 11 kişiden oluşuyor kamu görevlileri hakem heyeti ve aslında bu heyetin vermiş olduğu karar nihai karar oluyor. Yani taraflar arasında bir uzlaşı sağlanamadı ve süreç kamu görevlileri hakem heyetine gitti. Bu heyette aslında verilen tarafların istediği talepleri masaya yatırıyor ve son kararı onlar veriyor. Verdikleri karar da nihai oluyor ve toplu sözleşme hükmünde sayılıyor. Bu yüzden de eğer taraflar arasında bir uzlaşı sağlanamazsa son sözü de kamu görevlileri hakem heyeti verecek. Resmi takvimde iki taraf, yani hem kamu heyeti hem de aynı zamanda masadaki memur ve emeklileri temsil eden Memur Sen, iki taraf 19 Ağustos'a kadar verilen ikinci teklifle birlikte bir uzlaşı sağlaması gerekiyor. Eğer taraflar bu tarihe kadar bir uzlaşı sağlayamazsa bundan sonraki süreç kamu görevlileri hakem heyetine devredilecek ve ondan sonra da aslında 19 Ağustos'tan sonra da kamu görevlileri hakem heyeti Ağustos ayı sonuna kadar aslında talebin geldikten 5 gün içerisinde bu kararı açıklaması gerekiyor. Kararını açıklaması gerekiyor resmi takvime göre ve sürecinde Ağustos ayı sonuna kadar tamamlanmış olması Bekleniyor. Tabii şu anda milyonlarca, yaklaşık 6,5 milyon diyebiliriz memur ve emekli verilecek ikinci zam teklifini bekliyor. Aslında teklifin bugün de verilmesi bekleniyordu. Ancak herhangi bir açıklama yapılmadı. O yüzden de önümüzdeki hafta ikinci bir teklifin, özellikle de pazartesi günü için söyleyebiliriz, İkinci teklifin verilmesi bekleniyor diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.